Oha, dolmadı lan bu. Evet arkadaşlar, bugün depomuzu fulleyeceğiz. Bakalım ne kadarlık bir mazot alacak arabamız. Arabamız 2006 model Renault Megane. Oha, dolmadı lan bu. Bakabilirsiniz. 115-120 euro. Kaç aldı biliyor musun? 13.000 yine. Oha lan. 1, 8, 3, 5, 6, 8, 9, 10. Hemen. Thank you. Evet. Gördüğünüz gibi 12.666 dinar 65 litre sade mazot aldık. Geçmiş olsun. Hayatımda çektiğim en pahalı video oldu. Kapat.